Merhaba arkadaşlar, çalışma sorularımıza altıncı ünite ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, Zeynep biyoçeşitlilik ile ilgili yaptıkları bir gezideki gözlemlerini tabloya yazmıştır. Yalnızca bu tabloya bakılarak kapladıkları alanlar eşit olan K ve L ortamında gözlenen ağaçlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bizden kesinlik istiyor, buna dikkat ediyoruz. Şıklarımıza bakalım. A. Her iki ortamda gözlemlenen ağaç sayısı birbirine eşittir. Hayır arkadaşlar, bakın burada ağaçların sayısıyla ilgili bir bilgi yok. Dikkat edersek ağaçların türlerinin sayısı var. Yani çeşit. Burada yirmi çeşit, burada on çeşit ağaç varmış. B'ye bakıyoruz. K ortamı ağaç türleri bakımından daha zengindir. Evet, doğru arkadaşlar ve kesinlikle doğrudur. Çünkü bakın burada yirmi çeşit var. Burada on çeşit var. Demek ki K'da daha fazla çeşit var. Cevabımız B diyoruz. iki. Soyları yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanların çoğu doğada az sayıda bulunan türlerdir. Bu hayvanlar dünya üzerinde koruma altına alınarak sayılarının arttırılması çalışmaları yapılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu canlılardan biridir? A. Moa demiş. Bunun zaten nesli tükendi arkadaşlar. Mamut yine aynı şekilde nesilleri tükendi. Dinozor yine nesilleri tükendi. Deniz kaplumbağası, özellikle ülkemizde karette karette kaplumbağaları var. Nesilleri tehlike altındadır. Cevabımız C şıkkı. üç. Aşağıda Türkiye'de bulunan dört canlı türü verilmiştir. Bu canlılardan hangisinin doğal yaşam alanı sadece ülkemizde yer almaktadır? A. Kaz Dağı göknarı, karaçam, kunduz ve kurt. Arkadaşlar bakın, Kaz Dağı göknarı Kaz Dağları'na ait bir ağaçtır. Sadece ülkemizde yer alır. Cevabımız A şıkkı. dört. Aşağıdaki insan etkinliklerinden hangisi biyoçeşitlilik için tehdit oluşturmaz? Bakın buradaki ifadeye dikkat ediyoruz. A. Tarım ürünlerinde artış için kimyasal ilaç kullanımının arttırılması. Bu bir tehdittir arkadaşlar. Çünkü canlıları zehirleyerek öldürebilir. Bunu eledik. B. Bazı bölgelerin doğal koruma alanları olarak belirlenmesi. Bakın doğal koruma diyor arkadaşlar. Bu biyoçeşitliliği olumlu yönde etkiler. Biyoçeşitlilik için tehdit değildir. O yüzden cevabımız B diyoruz. Evsel ve sanayi atıklarının akarsulara karıştırılması. Bu özellikle gölde yaşayan, denizlerde yaşayan ya da akarsularda yaşayan canlılar için tehlikedir. O yüzden bu da olmaz. Ekonomik önemi olan türlerin doğal ortamlarından bolca toplanması onların nesillerinin tükenmesine neden olabilir. Bu da yanlış. En uygun cevap B şıkkı.
beş. Bir ormanda yaşayan canlı türlerinin sayıları tespit edilmiş ve yirmi yıl önceki verilerle karşılaştırılmıştır. Karşılaştırma sonucunda tür sayılarının yarısından fazlasının yok olduğu tespit edilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebebi olamaz? Dikkat edersek biyoçeşitlilik azalmış arkadaşlar. Buna insan faaliyetleri neden olmuştur. A. Ormanlık alanın avlanmaya açılmış olması. Evet, bu nesillerin tükenmesine neden olabilir. Çünkü avlanma canlılar için çok da iyi bir şey değil. Ormanlık alanın yerleşim yerine dönüştürülmesi. Yine bu da arkadaşlar biyoçeşitliliği tehdit eder. C. Ormanlık alanın milli park ilan edilmesi o alanın korunmasını sağlar arkadaşlar. Buradaki gibi yarıdan fazlasının yok olmasına değil, tam tersi gelişmesine yardımcı olur. O yüzden cevap C diyoruz. Ormanlık alanda yangın çıkması yine birçok canlıyı yok eder arkadaşlar. Bu da olmaz. altı. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden durumlardan biridir? Tabii ki yine insan faaliyeti arayacağız arkadaşlar. A. Doğal yaşam alanlarının korunması. Bu tehdit etmez, tam tersine korur arkadaşlar. Olmaz. B. Tarım ilaçlarının kullanımının yasaklanması. Yine bu da arkadaşlar iyi bir şeydir. Aşırı avlanmanın önlenmesi. Bu da biyoçeşitlilik için iyi bir şeydir. Ormanlık alanların tarım alanı olarak kullanılması biyoçeşitliliği çok kötü etkiler, tehdit eder. Cevabımız D şıkkı. yedi. Bir bölgedeki bitki, hayvan ve diğer canlı türlerinin tümü biyoçeşitlilik olarak adlandırılabilir. Aşağıdakilerden hangisi bir ekosistemde biyoçeşitliliği tehdit eden durumlardan biri değildir? A. Bazı canlıların koruma altına alınması biyoçeşitliliği tehdit etmez. Tam tersine korur arkadaşlar. Bize zaten olmayanı soruyor. Cevabımız A diyoruz. Küresel ısınma canlılar için büyük bir tehdittir. Sanayi atıklarının sulara atılması yine özellikle akarsularda yaşayan canlılar için, denizlerde yaşayan canlılar için büyük bir tehlikedir. Bazı canlıların aşırı avlanması yine o canlılar için büyük bir tehlikedir. Ama koruma altına almak biyoçeşitliliği korur arkadaşlar. Cevabımız A. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi atmosferde biriken sera gazlarının oluşturduğu sera etkisinin sonuçlarından biri olamaz? Hatırlarsak arkadaşlar atmosferde biriken gazlar sera etkisine neden oluyordu. Bu da küresel ısınmaya ve iklim değişikliklerine sebep oluyor. Küresel ısınma olduğu için buzullar eriyor arkadaşlar. Denizlerdeki su seviyesi buzullar eridiği için yükseliyor. Bitki türü çeşitliliğinin ve sayısının artması sera etkisinin etkisi değildir arkadaşlar. Tam tersi sayısını azaltır. O yüzden yanlış diyoruz. Cevabımız D.
dokuz. Bir yerleşim yerine farklı uzaklıkta iki gölden cam kavanozlara su alınarak inceleniyor. Fabrika bulunan ve yerleşim yerine yakın gölden alınan suyun kirli ve renginin bulanık, yerleşim merkezinden uzak gölden alınan suyun daha temiz ve renginin daha berrak olduğu görülüyor. Buna göre yerleşim yeri yakınında bulunan gölün suyunun daha kirli ve renginin bulanık olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Tabii ki yerleşim yerlerinde ve fabrikalarda bulunan atıklar ne yapılıyor arkadaşlar? Bu göle atılıyor. Bu yüzden orası bulanık olur. A. Fabrikalardan çıkan atıkların göle karışması. Evet, bu olur arkadaşlar. Evsel atıkların göle karışması yine kirli olmasına sebep olur. Çevredeki ağaç sayısının çok olması gölün kirli olmasını sağlamaz. Cevabımız C şıkkı. on. Bir bölgede sanayi tesisleri kurulduktan sonra gerçekleşen bazı olay ve sonuçları ile ilgili verilen bilgiler şunlardır. Buna göre bu bölge için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bölgeden geçen akarsuda toplu balık ölümleri gözlenmiş, tarım ürünlerinden elde edilen verim azalmış, bölgeye yakın bir alandaki tarihi mermer sütunlar aşınmış, aynı yerdeki bitkiler kurumuştur. Arkadaşlar burada bakın dikkat edersek asit yağmurlarından söz edebiliriz. Bakın çünkü tarihi mermer sütunlar aşınmış, bitkiler kurumuş, tarım ürünlerinde elde edilen verim azalmış. Demek ki burada bir toprak kirliliği var arkadaşlar. Hava kirliliği sonucu asit yağmurları oluşmuştur. Evet, bakın burada mermerler aşındıysa arkadaşlar asit yağmuru. Su kirliliği akarsudaki canlıların yaşamını tehdit etmektedir. Bakın toplu balık ölümleri var diyor. Bu da doğru. Heyelan sonucu tarım arazileri zarar görmüştür diyor. Bakın tarım arazilerinde burada heyelan sonucu tarım arazilerinde zarar görmesi ile ilgili bir bilgi yok. Hava, su ve toprak kirliliği canlıların yaşamını olumsuz etkilemiştir. Zaten burada bunlardan bahsediliyor. Ancak heyelanla ilgili bir bilgi yok. Cevabımız C. on bir. Televizyondaki bir haberde toprak tarafından emilemeyecek kadar yağmurun yağdığı, ani sıcaklık artışı ile dağlardaki karların eriyip nehirleri taşırdığı, ev ve iş yerlerinin zarar gördüğü belirtilmektedir. Buna göre bölgedeki bu yıkıcı doğa olayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tabii ki arkadaşlar bakın toprak tarafından emilemeyecek kadar yağmur yağdıysa, nehirler taştıysa demek ki burada bir sel meydana gelmiş. Cevabımız B. on iki. Bir doğa olayından korunmak amacıyla alınan bazı tedbirler aşağıda verilmiştir. Binaların sağlam zemin üzerine yapılması, çürük binaların tespit edilip yerine yenilerinin yapılması, evde düşebilecek eşyaların sabitlenmesi, bu tedbirlerle hangi doğa olayından korunmak amaçlanmıştır? Arkadaşlar hatırlarsak çok yakın bir zamanda maalesef bir deprem oldu ülkemizde ve elli bini aşkın insanımız öldü. Burada depremden korunma yollarından bahsedilmiş arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.